Ver bakayım bir cuvara. Oo, Texas iki yüz on altı.
Mentollü hem de.
Yapma ya.
Çıkartacak mısın günahlarımızı?
Çıkaracağız çıkaracağız. Yak bakayım şunu. Ay, gazı gazı iyi ver.
Siper et, elinle siper et.
Hmm. Sağda solda
Herkesin özlediği bir geçmişi vardır. Benim ise çocukluğum.
Of bırakın kanasın da kanasın.
Ne oluyor? Kovboyculuk oynuyoruz. Bizim semtimizde. Ulan kimin semtini kime satıyorsunuz? Babanızdan mı kaldı tapusu inekler? Bundan sonra ananızı ağlatacağım.
Onun sesi ta kendisi.
Geri gelmiş demek.
Sensiz diyor, Aşk bu olsa gerek.
yaşanmıyor. Karanlıkta, sokaklarda elinde bir çiçek.
Lan düşünsene, tam yılbaşı gecesi on iki sıfırda bir bildirim düşüyor ekrana. Herkes yeni yıla girsin. Sen gel kalbime gir. Nasip olur mu be? Allah'ım nasip olur.
Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol gözler, gözüm yollarda, gelmedin yar, gelmedin yar. Anla beni, gidecek yolum yok sevdana, diyecek sözüm yok.
Beni niye çağırmadınız lan oyuna? Bütün gece Araplarla oynadım. Yallah yallah hırrrr eşek. Niye çağırmıyorsunuz beni oyuna? Küstüm ben, hiçbirinizle konuşmuyorum.
Kalkın bakalım miskin herifler, uyan! Kalk! Uyandım!
Destanı ben yazarım, oyunu ben bozarım, sınırı ben çizerim, Türk'üm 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 ben. İslam benim dinimdir, şerefimdir şanımdır, bayrak benim kanımdır, Türk'üm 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 ben.
Bir gurbet düşün, aynı sen gibi. Biz de Selda Bağcan çalarız, öyle bir yerdeyim ki.
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki.
Meslek zor abi. Dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Hasretliği var, gurbetliği var, çilesi var. Her memleketin kendine göre örfü adeti var, yol yapısı var, yük yapısı var.
Bir gülüşüm bile yeterdi bana, ben geldim sana ama engeldi zaman kalbim.
Kaç Ramazan, vuracaklar seni.
Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya. Birini gözünden.
Yok ya.
Ya.
Allah Allah.
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Geceyi sana yazdım, sızımı sana tutundum küsen.
Korkun elleri bilmeyiz. Korkun elleri bilmeyiz. Bir dağların elleri. Bir dağların elleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Başça bulutlara. Başça bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Çatakta. Çatakta. Batakta.
Kaç Eray?
yüz kırk üç.
Onun elektrik faturası gibi. Dayı Şafak kaç?
yüz kırk yedi.
Uf. Bir serinlik geldi ya. Şafak kaç dayı?
yüz kırk iki.
Uf. O ne be, adam öldürdün be. Ah kalbim.
Komutanım hoş geldin.
Şafak kaç Emre? Bilmiyorum say. Uf, sayısız günler geçmez dayı. Ahmet abi Şafak kaç?
Atarsa yüz otuz beş kardeş.
Uf, inşallah atar dayı.
Bana söyledi diller bana, Turan eller var olsun, düşmanlar kahrolsun.
Kardeşim ne yoruluyorsun ya, yabancım var, al şunu al. Al.
Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz açarız. Engel tanımaz açarız. Yüce engin dağlara. Yüce engin dağlara. El veririz alırız. El veririz alırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Çatakta. Çatakta. Batakta. Batakta. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Komando. Ölmez. Komando. Ölmez. Vatan. Ölmez. Dikkat.
Komandolar, Allah sizi korusun.
Sol.
Rahat. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Uygun adım. Yerinde say. Marş.
Ya Furkan seni çok seviyor. Yürüyüş kararı sayılacak. Hay! Ya Furkan seni çok seviyor. Rüya Furkan seni çok seviyor. Rüya Furkan seni çok seviyor. Rüya Furkan seni çok seviyor. Aferin. Sağ ol.
Size benim kankamı anlatamam ki. Top işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, deli dolu birisi.